Ananı sikerim.
<laughs>
Abi topu bıraksın. Mehmet abi topu bıraksın ya. Maç yapma.
A, a bir kere ağla bıraksın.
Arası çocuğu.
<laughs> Gel buraya gel, tamam gel. Kral. Kral.
Kalene geç geliyor.
Kral. Şşt, dur. Tamam oğlum dur dur.
Siktir git pezevenk. Tut Mehmet abi.
Al, al top.
Beraber topu. Bak bak.
<laughs> Niye oğlum topu niye bırakıyorsun? Dur dur dur. Dur. <laughs>
Mehmet abi sıkı tut bak, sıkı tut.
Tamam hadi gel, bıraktım.
Ya şımarma.
Kalk. Çok oğlum.
Ya Mehmet abi ya.
<laughs> Kalk, topu sana vermiyor kral.
Ya Mehmet abi ya. Sıkı tut alayım topu.
Al al topunu. Alsana topu. Bırakmıyorum bırakmıyorum ha.
Dalacak dalacak o.
Yok oğlum ayıp elimde ya.
Sıkı. Geri çeksen ben alayım.
Al. Hadi gel. Al kral.
Kral şımarma.
Kral gel. Kral.
Orospu çocuğu. Bir
Sana küfretti lan o.
Ya hayır hayır ya.
Küfretti sana kral. O sana küfrediyor. Yapma onu. <laughs> Hadi gidelim.
Amına kodum.
<laughs> Ağır küfür konuştu. <laughs> Hadi gidelim gel.